Merhaba değerli dostlar, ben Doktor Bora Küçükyazıcı, Brain Center of İstanbul'dan sizlere sesleniyorum. Bu videomuzda acaba öğrencilerimiz için sınavlarda dikkat yönetimi hangi düzeyde önemli ve bu konuda neler yapabiliyoruz kliniğimizde? Bunlardan biraz gelin bahsedelim. Şimdi evlatlarımız birçok sınava giriyorlar. Okul sınavları, ders sınavları, yazılılar, hatta kendi yaşamlarını ve geleceklerini, okul ve yaşam kariyerlerini belirleyecek olan TEOG gibi, LYS, YGS gibi sınavlara evlatlarımız giriyor. Ve bir sınavda bir öğrenci karşılaştığı bir paragrafla acaba o paragrafın birinci satırını okuyup hemen yanıta atlama eğilimi var mı? Ya da paragrafın hepsini okuyarak mı yanıta geçiyor? Ya da şöyle düşünelim. Bir matematik sorusunda iki işlem yapması gerekirken birinci işlemi yaparak hemen doğru yanıt diye işaretleme eğilimi var mı ve hangi düzeyde öğrencinin? Bunu Brain Center of İstanbul'da bilimsel ve objektif ölçümlerle, testlerle ortaya koyabiliyoruz. Bu bize değerli anne babalar bakın şunu sağlıyor. Öğrenci acaba kendi sahip olduğu potansiyeli sınavlarında hangi düzeyde yansıtabiliyor? Yani öğrencinin sahip olduğu potansiyeli iyi ve doğru bir şekilde yansıtabilmesi öğrencinin kendisiyle barışık olmasını ve çalışmalar konusunda da kendisine güvenmesini sağlıyor olacaktır. Oysa sahip olduğu potansiyeli yansıtma konusunda sıkıntı yaşayan öğrenci sınavlara ve derslerine küsüyor olacaktır. Bu konuda Brain Center of İstanbul'da ekibimle birlikte şöyle bir yol haritası izliyoruz. 1. Öncelikli olarak evladınızın kendi yaş grubuna göre dikkat ve dürtü yönetiminin hangi düzeyde olduğunu, yani yaş grubuna göre eğer bir sapma varsa 3, 5, 8 hangi düzeyde olduğunu bunu matematiksel olarak da ortaya koyabilecek çeşitli testler uyguluyoruz. Bununla birlikte beyin ön bölgesindeki dikkat yönetim merkezinin yaş grubuna göre hangi düzeyde ve faaliyette ve performansta çalıştığını belirlemek için de beynin bir görüntülemesini alarak öğrencinin objektif bir şekilde dikkat yönetiminin yaş grubuna göre hangi düzeyde olduğunu tespit edebiliyoruz. Tüm bu test ve değerlendirmeler sonrasında da öğrencinin dikkat ve dürtü yönetimi konusunda nasıl bir gelişim planından fayda sağlayacağını ailelerimizle de birlikte belirliyoruz. Ben Doktor Bora Küçükyazıcı, Brain Center of İstanbul'dan sizlere seslendim. Bu videomuzun ilgisini çekeceğini düşündüğünüz tüm değerli dostlarınızla da paylaşmanızdan memnuniyet duyarız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böylece ilk ve yeni videolarımızı siz takip ediyor olursunuz. Sağlıklı günler dilerim.